Herkes tazminatını hesaplarken Torrent'ten ters köşe. Galatasaray'da kendisinden beklenen çıkışı yapamayan Torrent'in seçilecek başkana iyi bir sunumla gidip takımın başında kalmayı planladığı öğrenildi. Galatasaray'da teknik direktör Domenec Torrent, tazminatı değil kariyeri düşünüyor. Katalan hocanın yeni seçilecek başkana kapsamlı bir sunum yaparak ikna etmeye çalışacağı ve gelecek sezon için başarılı olacağını öngördüğü belirtildi. Kafasında transfer için belirlediği isimlerin alınması durumunda çok farklı olacaklarını düşünen Torrent'in bu konuda yeni başkanı ikna etmeyi planladığı bildirildi. Galatasaray'da başkan adayları Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu, Torrent'le devam etme fikrine sıcak bakmıyor ama bir taraftan da tazminat sorunuyla karşılaşmak istemiyorlar. Öte yandan görevi teslim etmeden Torrent ile tazminatı hakkında bir görüşme yapmayı planlayan mevcut başkan Burak Elmas'ın Katalan hocadan bu ayrılığın Galatasaray'a zarar vermemesi adına çabalayacağı ifade edildi. Gelecek yıl için 1,5 milyon euro garanti ücret artı 200 bin euroluk şampiyonluk primi bulunan Torrent'in ise ayrılmaya sıcak bakmadığı öne sürüldü. Olimpiu Morutan transferinde resmi açıklama geldi. Galatasaray'da Morutan transferi hakkında ilk açıklama yapıldı. Rumen oyuncu Galatasaray'a sezon başında gelmiş ancak istenilen performansı gösterememişti. Olimpiu Morutan'a gelen teklif hakkında menajeri Gigi Becali açıklamalarda bulundu. Suudi Arabistan takımlarından El Ain Futbol Club'ın 22 yaşındaki futbolcu için Galatasaray'a 10 milyon euro teklif edeceği yönündeki söylentiler üzerine Becali konuştu. Yıldız oyuncunun menajeri, Türk medyasında Morutan hakkında çok şey söyleniyor. Her gün onu bir takıma transfer ediyorlar. Morutan'ın çok iyi İngilizce bilmemesi asla bir sorun değil. Transferini Fatih Terim istedi. Şu anda Fatih Terim yok. Galatasaray'ın başkanı yok. Domenec Torrent kalacak mı? Galatasaray'da şu an karar verecek kimse yok ve Morutan'ın durumunun da ne olacağını bilmiyoruz, dedi. Açıklamalarına devam eden Becali, Erling Haaland ve Kylian Mbappe bile nereye gideceklerini bilmiyorlar. 10 milyon euroluk haberler beni ciddi şekilde heyecanlandırıyor açıklamasını yaptı. Olimpiu Morutan Galatasaray formasıyla çıktığı 32 maçta 3 gol ve 5 asistlik performans sergiledi. Galatasaray'da Sergen Yalçın bombası. Geldiği günden bu yana yaşanan puan kayıplarıyla beklentilerin altında kalan İspanyol çalıştırıcı Domenec Torrent'in Galatasaray kariyeri bu sezon sonunda bitecek gibi görünüyor. 30 Nisan'daki seçim öncesi seçilecek başkanın getireceği teknik direktör en çok merak edilen konular arasında yer alırken bomba bir iddia ortaya atıldı. İşte detaylar.
Gözler seçim öncesinde başkan adaylarının görüştükleri teknik adamlara çevrilirken Metin Öztürk yaptığı açıklamada Antalyaspor'da başarılı işler yapan Nuri Şahin'i işaret etmişti. Ancak Güney ekibinin genç çalıştırıcıyı bırakmaya niyeti yok. Okan Buruk da her ne kadar Öztürk'ün hoca adayları arasında gösterilse de bomba bir iddia gündeme geldi. Metin Öztürk'ün Florya'nın başına getirmeyi düşündüğü Levent Nazifoğlu'nun Sergen Yalçın'la görüştüğü iddia edildi. Bu iddiaya göre Nazifoğlu, Yalçın'a seçilmeleri durumunda kendisini düşündüklerini söyledi.
Aslan'dan dünya yıldızına transfer kancası. Şili basınından Red Gol, Galatasaray'ın Inter'den ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Alexis Sanchez'in peşine düştüğünü yazdı. İspanyol ekibi Sevilla ile eski takımı River Plate'in de 33 yaşındaki futbolcunun durumunu yakından takip ettiği belirtilse de, haberde Sarı Kırmızılıların sportif direktörü Pasquale Sensibile'nin Sanchez'i çok istediği ve transfer için zemin aradığı vurgulandı. Bu sezon tarihinin en kötü dönemlerinden birini yaşayan Galatasaray yeni sezonda iddialı olmak adına kolları sıvadı. Transfer çalışmalarına şimdiden başlayan ve yıldız isimlerin peşine düşen Sarı Kırmızılılar için Şili'den bomba bir haber geldi. Red Gol, Galatasaray'ın Inter'den sezon sonunda ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Alexis Sanchez'i istediğini yazdı. Haberde İspanyol ekibi Sevilla'nın da 33 yaşındaki kanat oyuncusunun durumunu yakından takip ettiği belirtildi. Öte yandan kariyerinin henüz başlarında formasını giydiği Arjantin ekibi River Plate'in de tecrübeli futbolcu için şartları araştırdığı kaydedildi. Ancak Sarı Kırmızılıların sportif direktörü Pasquale Sensibile'nin Sanchez'i çok istediği ve transfer için zemin aradığı vurgulandı. Sanchez'in hem yüksek maaşı hem de ilerleyen yaşı nedeniyle bir yıl daha sözleşmesi bulunmasına rağmen çok cüzi bir miktar karşılığında Inter'den ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu sezon 31 maça çıkan deneyimli oyuncu 7 kez rakip fileleri sarstı ve 5 kez de gol pası verdi.
Galatasaray'da Berkan Kutlu'nun yeni adresi belli oldu. Spor Toto Süper Lig'de kötü bir sezon geçiren Galatasaray gelecek sezonun kadro planlamasına başladı. Sarı Kırmızılıların kadroda bu yaz büyük bir operasyona hazırlandığı ve birçok isimle yollarını ayırmayı planladığı öğrenildi. Bu isimlerden birinin de 4 milyon euroluk bonservis bedeliyle alınan Berkan Kutlu olması bekleniyor. Galatasaray'a geldiği günden bu yana takımın en çok koşan oyuncuları arasında yer alan ancak etkisiz bir performans gösteren Berkan'a sezon sonunda veda edilecek. Galatasaray'ın sezon başında transfer ettiği isim için flash bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basınında yer alan habere göre Berkan için Valencia'nın devreye girdiği iddia edildi. İspanyol ekibinin Carlos Soler'in yanına Berkan'ı almayı düşündüğü aktarıldı. Haberde ayrıca genç ismin İspanya'ya gitmeye çok sıcak baktığı ve Valencia'nın Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlandığı kaydedildi.
Sarı Kırmızılı kulüple 2026'ya dek sözleşmesi bulunan yıldız isim için 8 milyon euroluk bonservis ücretinin de gözden çıkarıldığı ileri sürüldü. İstikrarlı bir yıl geçiren Berkan bu sezon Galatasaray'da toplam 42 maça çıktı ve çıktığı karşılaşmalarda 2 asist kaydetti. Cicaldau Real Betis'in radarında. Galatasaray'a sezon başında transfer olan Alexandru Cicaldau'ya sürpriz bir talip çıktı. Rumen futbolcu için İspanyol ekibi Real Betis'in de devreye girdiği iddia edildi. İşte detaylar. Minuto adlı siteden aktarılan habere göre Real Betis'in Şilili çalıştırıcısı Manuel Pellegrini, Galatasaray'ın orta saha oyuncusu Alexandru Cicaldau'ya gözünü dikmiş durumda. Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı hedefleyen İspanyol ekibi bu süreçte yapacağı takviyelerle kadroyu güçlendirmek istiyor. Rumen orta saha oyuncusu Galatasaray'ın önemli oyuncularından ve sadece bir sezondur Galatasaray'da olmasına rağmen gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. 24 yaşındaki oyuncu Sarı Kırmızılar'da çıktığı 35 maçta 5 gol 4 asistle oynadı. Ayrıca Cicaldau profesyonel kariyerine başladığı Craiova'da ise 129 maçta 33 gol ve 21 asistlik katkı sağlamıştı. Yaz transfer döneminde Galatasaray Rumen oyuncuyu Craiova'dan 6,5 milyon euroya kadrosuna kattı. İtalya'dan Fiorentina ve Sampdoria takımları da Rumen futbolcuyla ilgileniyor. Galatasaray'da Rudi Garcia gelişmesi. Sarı Kırmızılar'da başkan adaylarından Eşref Hamamcıoğlu'nun yeni hoca konusunda favorisi belli oldu. Galatasaray Kongresi için geri sayım sürerken iki aday Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk çalışmalarını sürdürüyor. İki aday da Domenech Torrent ile devam etmeyi düşünmüyor.